Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar.
Bugün şey yapıyoruz. Toca Boca oynuyoruz.
Hem de arkadaşlarımız da değil mi?
Ha, size.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Ayşe neden el sallıyorsun kameraya?
Evet.
Şimdi ilk önce ne yapalım? İlk önce size elmasların yerini göstermek istiyorum.
Hayır, biz zaten biliyoruz elmasların yerini.
Elmasların hayır. Size değil lan, arkadaşlara. İlk önce o restoran yeri var ya. İşte oraya gidiyoruz.
Evet. Hı.
Bekleyelim.
Sonra havalandırmaya açıyoruz.
Hı.
Orada elmas var.
Evet.
Evet, hem de sarı. Ben aldım ama.
Ama almıştı onu. Bak burada.
Bakın burada yani bakın buradan geçiyoruz.
Yani ondan sonra
Bakın sonra bakın çatalı aldım ya, tam da bak koyduğum yerin üstünde.
burada içine.
Sütün üstünde burada duruyor.
İçinde.
Şimdi buradan çıkalım. Öbür elmasların yerini göstereceğim.
Bir de tarağın oradaydı arkadaşlar.
Galiba 3 tane var.
Tarağın oradaydı tarak.
Neresiydi başka ya?
Dur, ben bir tane daha elmas yeri biliyorum. İlk önce benim dediğim elmas yerine gidelim mi?
Ha, şurası.
Aa, orası değil benim dediğim elmas yeri.
Dur. Şimdi büyük yere gidiyoruz.
Hiç kimse bilmiyor.
Büyük yere gidiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Hem de
Ayşe'nin bildiği bir yer daha varmış.
Evet, oraya girdik arkadaşlar.
Orası
Şimdi size
mavi elmas var.
değil.
en güzel herkes gösterecek.
Bakın buranın tam da içinde elmaslar oluyor. Bir tane elmas.
Ama biz aldık.
Evet, biz aldık.
Hemen çıktık.
Rengarenk olacak elmas.
Rengarenk mi oluyor?
Evet.
Rengarenk ya da başka bir renk hatırlamıyorum.
Benim bildiğim elmasın yeri mavi.
Arkadaşlar şimdi eve gidelim.
Durun.
Hayır, bir tane daha elmas yeri var.
Arkadaşlar bakın şimdi ne?
Nereye gittiğimi
Haline ümüğünüzü sıkacağım vallahi bak.
Burada olmaz.
Defne! Bu ne ya?
Aa, çilek çilek çilek. Gelirsin çilek.
Şimdi buraya giriyoruz.
Buraları ne yapıyorsunuz Allah rızası için ya?
Burada bir tane elmas var.
Arkadaşlar gelin de çilek ye.
Hadi ye.
Tamam.
Tamam.
Anneciğim yeriz.
Anneciğim yeriz diye bir şey yok.
Anneciğim tamam.
yeriz yeriz. Yenge kapıyı kapatalım.
Kapatamam, içerisi o zaman çok soğuk olur. Üşürsünüz.
Ya yenge ama.
Tamam mı? Şuraya yaslanın bak.
Hemen buralardan böyle.
Buraya yaslanın, tamam mı? Sıcak olsun.
Belki bulmuş olabilirsin.
Defne şuraya çık bakayım. Çık oraya.
Hayır, bulmuş, bulmadım.
Arkadaşlar.
Video çekiyoruz yenge.
Burada küçük mavi bir tane kutu var. Olması lazım. Tamam. Bu kutu var. İşte içinde elmas var.
Aa, ben orayı bilmiyorum.
Hemen şu Defne'ye verelim değil mi? Şimdi öteki elmasların yerini de biliyorum. Böyle yeşil elmas böyle gösteri yerinde. Değil mi?
Benim hangisiydi? Ben buraya koymuştum.
Ama
Nasıl ya? <laughs> Oha! <laughs> Ne oluyor lan?
Arkadaşlar ama videonun sonuna gelmiş buradayız.
Ha? Hı. Burada da var. Var. Mola veriyoruz. Çilek yiyoruz.
Evet. Çevirerek yiyerek göstereceğiz.
Hı hı.
Sıkılmayın diye.
Depremzede çirkin bebekleri benim kızlarım yani.
Arkadaşlar
Komedi show olduk.
Arkadaşlar şimdi buradan gidiyoruz.
Evet, buradan tam da burada bir tane kutu oluyordu.
Tam burada.
Hayır, kutu olmuyor.
Evet.
arkadaşlar videonun sonuna gelmiş
Kutu var. Şu kutu.
Ya sus bir de ya.
buradayız.
Bu kutunun içinde.
Bakın bu kutunun içinde bir sürü malzeme oluyor. Onun en altında bir tane daha şey var.
Evet. Evet.
Ne? Elmas. Ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar bildiğimiz elmas yerleri bu kadar.
Hı. Evet. Siz de biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Gelip reklamını yapıyor diyor.
Evet.
Bunlar reklamını yapıyor diyor.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.
Ne diyorsun lan sen? Video çok çok kısa sürüyor. Bakın bir kayıt kaç olmuş da. Arkadaşlar birazcık daha oynarız.
Hı hı.
Arkadaşlar o sesi almayın. Kardeşim yapıyor.
Arkadaşlar bakın güneşi bunu takabiliyoruz. Çok korkunç görünüyor. Bakın benim evim burası. Burası giyinme ve tuvalet yeri.
Güneş ne diyor söyleyeyim mi?
Sonra burası mutfağım. Şurada da dolaplarım var.
Çünkü sesimi çıkarıyor.
Yetmedi de. Şurası kapatsın. Burası benim böyle çöplük yerim. Burası böyle canavarlarım var. Şunu bir koy.
Oyuncak.
Burası da benim yerim. Şuraya bakmayın.
Bakın arkadaşlar anne.
Arkadaşlar buradaki güneş diyor ki Azrail'iniz geldi.
Tamam. Burada bak. Şapkayı çıkardığım yere güneşi taktım.
Hadi arkadaşlar o zaman videoya devam. Kardeşim abin neden gitti acaba? Acaba Elif'e canı bulmuş mudur?
Bulmadım. Bulmadım. <laughs> Dur bir şu elması şuraya koyacağım. Nereye gitti lan elmas? Heh.
<laughs>
Abi kör müsün? Kör.
Kör ya.
Baksana bir tane zaten bir tane gözüm kapandı saçımda.
Bak. <laughs> Pencere yok. Yok.
Ben öcüyüm.
Abi ya korkutma artık ya.
Dur. Bak geliyoruz. Buranın tuvaletin kapağını açıyoruz. Bunu açıyoruz, kapatıyoruz. Bu kadar.
Abi deli misin?
Ne? Ne? Hı? Abi deli.
Abi oturun.
Lan bir yürü gidin.
Bay bay, ben tuvalete gidiyorum.
Tamam.
Anne ben de gidelim.
Kapının dışına hemen çişimi yapayım. Abi.
Ya onsuz Fatime.
Abi.
Tamam.
Ay.
Sen burada dur bir.
Ayşe dur.
Yok. Dur be.
Ayşe dur.
Dur be.
<laughs> Bay bay. Ben yatağa çişimi yapıyorum.
Allah seni o ay. Şeyin yatağı da dur.
Hadi.
Şuraya bu koyayım mı?
Elfecan diye birisi yok abi artık. Unut unut onu unut.
Dur. Bir şey yapmam lazım arkadaşlar.
Tuna ne yapıyorsun Tuna?
Tuna anne.
Şuradan şuraya dur koş.
Anne daha
Defne. Defne ölüyor. İntihar edildi. 2023. Bugün ayın kaçıymış peki?
ayın 31.
16'ya 22 geçe 13 Şubat Pazartesi günü Defne öldü.
Allah ölüyor arkadaş.
Oğlum ya hadi abi. Bay bay ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Dur, elimi de yıkadım bu. Ya abi ya bir git.
Ki.
Durun ben şunu şuraya koymak istiyorum. Koydum.
At, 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 at.
Yanlış yapabilirim.
Abla ne ya?
Allah benimki tuvalete neden girdi lan?
Merhaba. <laughs> Defne koy.
Anne bana yemek yap bize.
Ablayım ben. Abla abla. Anne değilim ben, ablayım.
Aa şunu versene.
Bekliyorum.
Bana ne, abim yapsın çünkü abim daha büyük.
Tamam yapıyorum.
Ver şunu.
Pasta yiyeceğiz.
Aa, bak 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 bak. Memo. Memo bak bana.
Tamam.
Bana bak.
Yemek istiyorum.
Memo ben kel gibi durdum.
Ya getir sana da koyacağım.
Hayır.
Ya. Ben de çıkaracağım. Ya ben böyle kaldım.
Evet öyle kalıyor. Onun yiyecek bir şey yok.
Çıkardım.
Aa.
Arkadaşlar.
Hadi o zaman yemek almaya gidelim. Bir bu.
Bir bu.
Ne yaptın lan?
<laughs> Çıktım. Yemek almaya gitmek için çıktım.
Al.
Abi.
Ne?
Alo. Ne yapıyorsun? Abi. <laughs> Yemek alalım abi ya.
Yemek alma yeri zaten orada Memo.
Ya.
Of ya. Dönüyorum öyle. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz.
Evet. Defne'yi dövmek için bitiriyoruz.
Evet. Bay bay.